Değerli arkadaşlarım, değerli izleyicilerim, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Umarım videolarımızı beğenirsiniz. Sevilen başarılı oyuncularımızla ilgili yepyeni videoları her geçen gün sizler için yeniden sunmaktayım. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar ederim sizler için. Umarım beğendiniz arkadaşlar. İyi ki varsınız değerli izleyicilerim. İyi ki her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok ama çok seviyoruz değerli arkadaşlarım. Sevilen başarılı oyuncularımızla ilgili bu tarz videolarımızın devamını istiyorsanız YouTube kanalımıza mutlaka izlemelisiniz arkadaşlar. İyi ki varsınız değerli izleyicilerim. İyi ki her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok ama çok seviyoruz değerli izleyiciler. Güle güle arkadaşlarım. Hoşçakalın.